Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu önceden yüklemiştim. Fakat sildim. O yüzden baştan başladım. Neyse. Uy, merhaba diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, ben dün hayvan almıştım. Sizinle birlikte açacağım şimdi onu. Açıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Açtım. Şu an açıyorum. Açtım. Bir tane köpek çıktı. Sinirliymiş ve yaygınmış. Evet. Aa, bir level ve köpek. Bakın böyle kucağımıza aldık. Neyse. Bırakmak istiyorum. Nasıl bırakacağız? Ha. Tamam. Evimize bakalım bir kere. Evet. Evimize girdik şu an. Şöyle bir tane çadırımız var içinde. Vay canına. Aa, internet zayıf. Böyle bir tane balonumuz var. Bir tane ayıcık var. Burayı tekrar dekor edeceğim de vakit bulamıyorum. Zaten arkadaşlar fazla abonem çoğalmıyor. Niye bilmiyorum. Şuradan çıkalım. Niye video çekiyorum? Çünkü bana abone olan kişiler de izlesin diye. Ama arkadaşlar lütfen benim kanalıma abone olun. Abone olmazsanız da bir şey diyemem. Açık kalmasın. Şöyle kapatalım. Açtım yine. Tamam, kapadım. Şöyle. Ne diyor bu köpek? Yemek acıkmış. Of, sana da alacağız değil mi? Burada satılmıyor ama bakalım. Duvar kağıtlarından değişiklik yapmak istiyorum. Evet, bu çok güzel. Bunu alacağım. Buraya da aynısını yapacağım şimdi. Güzel oluyor. 50 liraymış bir de. Çok da pahalı değilmiş. Yani arkadaşlar biz gerçekte parkeleri kaça değiştiriyoruz? <laughs> Şurayı da aynı yapsam olmaz mı? O kaç liradır acaba? Uf, bunlar da bayağı pahalıymış. Ha, 50 liralıkları buldum. Şimdi bunun gibi bir şey istiyorum ama ben. Bakalım bulabilecek miyiz? Şu güzelmiş ama uymadı. Şu olur gibi. Bakalım ama daha.
Şöyle şu da çok soft, güzel bir renk. Şu da olur da çok mavi boğuyor. Şu mor olur aslında. Ama ben yukarıda şu bulutluyu almayı düşünüyorum. Ya da şu pembe. Pembe bence güzel ama uymuyor. <laughs> Bulamıyorum, seçemiyorum, kararsızım. Evet arkadaşlar, beni çok bilmediğiniz için ben bayağı kararsızım. Seçemiyorum neredeyse hiçbir şey. Mesela arkadaşlar ben oyuncakçıdan falan bir şey alacağımda o kadar çok düşünüyorum ki. Bunu mu alsam, şunu mu alsam, bunu alırsam onu alamam filan. Değişik oluyor. Şimdi dışarıya bakacağım. Dışarıda da evimin rengini değiştirmek istiyorum ama şu an 50 liralık varsa alırım. Çünkü bayağı pahalı, 600-600 filan. Bunları almam ben. 50'likler varmış. Şu Uğur Böcekli'yi beğenmiştim. Ama bunun için de 50 lira mı vereceğim? Neyse hadi verelim. Burada da Uğur Böcekli gelmiyor işte. Bu da sorun. Şu da güzelmiş ama Uğur Böcekli mi olsun? Uğur Böcekli mi olsun? Sarı mı? Bu mu? Aşağılara bakacağım biraz. Bulutlular da çok güzel. Çok güzeller hepsi. Şundan mı alsam evdeki gibi? Çok güzel ama 150 lira. 150 liralıklara inmişim. Burası 150 liralık. Büyük ihtimal şunlardan alacağım. Arkadaşlar yine kararsızlığım tuttu. <laughs> Şöyle bakayım hızlı hızlı. Şu bulutlu çok açıyor da uymuyor Uğur Böcekliyle. Uymuyor. Şu nasıl? Bu mu olsun? Biraz çirkin olacak ama olsun mu ki? Bu mu olsun? Bu olsun hadi. Biraz kötü oldu gibi ama. Neyse arkadaşlar, hiçbir şey yok değil mi? <laughs> Oo, şimdiden 6 dakika olmuş.
Şu nasıl çok yani çok şey oldu. Karamsar. Sarı sarı hepsi. Şu nasıl oluyor? Şöyle falan masmavi güzel. De. Ben uğur böcekliği alacağım. Varsa uğur böcekliği, uğur böcekliği. Ama uğur böcek... Aa. Arkadaşlar video kapandı daha yeni kendi kendine. Neyse devam ediyoruz. Sorun yok. Şu mu olsun? Arkadaşlar ben buldum uğur böcekli. Ama güzel olmuyor değil mi arkadaşlar? Ben niye bunları aldım ki? Almasaydım keşke. Çünkü hepsi bozdu. Şu nasıl? Bu nasıl? Şu nasıl? <laughs> Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl? Bu fena olmadı. Bunu alalım. Neyse yani hiç yoktan iyidir herhalde. O evin içi ama çok güzel olmuş. <laughs> Çıkalım. Çok da para harcamadık. Dışı çok güzel olmasa da. Şimdi yemek almaya gideceğiz. Aa, şuradan ışınlanma şeyi vardı. Ne oldu? Ha, buradan gidiliyormuş artık. Hadi gel sana bir şey alalım. Girdik. Evet, şurada satılıyordu. Gidiyoruz. Ama en ucuzundan alacağım. Aa, şurada besleyelim. Ah, hadi al. Burada geçiyor mudur? Ben de onun için alalım. Şunlar ucuz gibi geldi. Gelmesin. Bunlar daha mı ucuz? Ama yetiyor da. Daha ucuzu vardır diye bakayım ben bir. Şuna bakayım. Şu daha mı ucuzdur? Yok yok. Şu üsttekilere bir de baksak. 5 elmas da benim elmaslarımın hepsini tişörte harcadım. Şu evlerden de alacağım da para yok. Tamam o zaman en ucuzu bu. Alalım, ne yapalım?
Şu evlerin fiyatlarına bakacağım. Oo, 1000 lira mı? Ah, 10 elmas güzel aslında da benim elmasım yok. Bu da 1000 lira. Ben niye bu kadar şanssızım? Yok, istemez. Şarjım yok. 600 lira en ucuzu bu. Tamam, doydun mu köpeğim? Ama burada doymuyormuş bu. Dur seni yıkayalım da. Hadi gel. Sen yıkan. Bir de buraya uyu bakalım. Köpek gelse. Hı. Köpeciğim uyur musun? Buraya nasıl uyuyabilirsin? Ah bak. Dur bir dakika. Niye olmuyor? Hı. Ye. Aa, oluyor. Bakın arkadaşlar, çıkıyor. Benim burada şarjımı da gösteriyor. Saati doğru gösteriyor. Vay canına. Şuradan bakalım. Aa. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitireyim. Çünkü çok fazla uzun oldu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.